Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle beraber annemin hesabına girdim ve annemin hesabında mega kumbara açacağız ve yanımda Merkür var. Merkür hoş geldin.
Hoş bulduk Kuzey.
Bildiğiniz gibi arkadaşlar Merkür her videomuzda var. Direkt çağırıyorum, çocuk direkt geliyor. Yani teşekkür ederim. Hiç uzatmadan bence videoya geçelim.
Toplanın etrafıma.
Ne diyorsun?
Geçelim ya öyle.
Tamam, hemen geçiyorum. Hop bak oyun içi. Bir dakika hemen tekrar kontrol edeceğim. Tamam doğru. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranımızda mega kumbara var. Ve hadi açalım mı? Sende ekran var zaten.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5. 5'te açılıyormuş. 92 mücevher klasik. Heh, geldi bizim 18 meşhur sayımız hadi. Ender, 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 Ender.
Hadi bakalım.
Tamam. İlkten olur böyle şeyler. Bak Ender, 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 Ender. Bakın 4 tane video çektim tamam mı Mega Kumbara ile ilgili. 4 tanesinde de bir karakter çıkmadı ya. Bakacağız ama bakacağız.
Bakacağız sonuca. Bakacağız.
Ve 3'te 3 Ender, mükemmelsin Supercell. Oh 4'te 4. Oh yolla yavrum. Komik mi ya? Komik mi?
Ender verme diyorsun, Süper Ender mi şu sefer?
Harbi bak. 4 kere üst üste Ender verdim, bir şey demedik. Diğer videolarda da aynısı. Şimdi Ender veriyorsun, üstüne tek de Süper Ender veriyorsun, beni heyecanlandırıyorsun. Ondan sonra Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Ben ne anladım işte?
Öyle olsun.
Bakın ben kahin olduğum için rozet çıktı. Yok jeton katlayıcıymış. Ama burada hiçbir şey çıkmayacaksa bu olmaz ki böyle.
Heh.
Ya bunu bilerek yapıyorsun Supercell. Bilerek yapıyorsun, bunu biz biliyoruz yani. Artık konuşmak bile istemiyorum biliyor musunuz? Gerçekten bıktım Supercell'den. Ya bakın 6. üst üste Ender ya. Sadece kameraya bakarak aç. Çok sinirim bozuluyor. Ama yeter ya.
Harbi yeter bu arada.
Bakın 10 tane açtık. Bir kere destansı çıktı, bir kere de Süper Ender çıktı. Yani ikisini çıkardığımız zaman elde 8 tane üst üste Ender mi gelir abicim?
Köpeksin köpek!
Ha oldu, bu da sana 8. Süper Ender versen ne fayda, vermesen ne fayda. Yani artık yani bunu aldım ya. Yani artık konuşmayacağım. Destansından gizemliye de atmıyor. Destansı atıyor, bir şey de vermiyor. Heh rozet. Tebrik ediyorum. Mükemmelsin Supercell. Tebrikler. Nice. Bakın 3 tane kaldı ya.
Aha.
Cansın Supercell. <laughs> Dur. Karakter çıkar mı? Bak benim hesabımda çıkmadı, annemin hesabında çıkacak. Ben güveniyorum.
Hadi bakalım.
Bakın geliyor. Bam! Ne dedim?
Aha.
Ne dedim? <laughs> Dur sakin.
<laughs> Evet.
Kostüm mü bu? Karakter sandım. Aa! Karakter sandım başta. Karakter sandım da sonra baktım yeni kostüm diyor. Max'te direkt kostüm vermediğini hatırladım.
Bruh.
Aa, vallahi kafayı yiyeceğim. Neyse bir kostüm bir kostümdür, yapacak bir şey yok. Bunu da Ender ver. Ender ver tamam, en Ender sizsiniz ya. Bakın aldığımıza bak, 1061 altın klasik. Bakın arkadaşlar bir sonraki videolarda çıkacak bakın. Bu bir işaret, 333. Aa yok. Aa bir savaşçı aldık.
Oo.
Bir savaşçı aldık.
Evet ya. Bir kostüm en azından bir geldi ya.
What the Aha açtık, yok yok açtık. Tamam, Gus açıldı.
Ha.
Bence bu da karakter çıktı sayarım ben. Karakter çıktı mı çıktı.
Sayılır sayılır.
Griff mi Grom? Bence Griff. Ben Griff'i daha çok.
Evet, Griff sağlam.
O zaman Gus'la oynayacağız. Şimdi bakalım hemen gelelim gelelim gelelim. Ha, oo 5 kredi. Bravo.
Bravo, tebrik ederim.
Tebrikler Supercell.
Oha çok iyi.
Oo. Ha, şunları da alalım. Chroma kredi kaç tane varmış? Ya ne yapacağım ben? <laughs> Ha, bizim klasik altınlar.
Bre.
Şaşmaz. Ha, jeton. O zaman tek hesaplaşma gireceğim bir. Şimdi ne girelim? Hangi karakterle girelim biliyor musun?
Hangisiyle?
Ben yani... Aa, Baz yok herhalde. Baz olacaktı. Annem de hiç... Yo, bir tane efsanevi varmış, tamam. Bir tane var, o da Amber zaten. Ya Baz açık değil ya, değil mi?
Hmm.
Aynen ya, ben Baz'ı istiyordum.
Yok yok değil ya.
Eve'yle hiç oynamadım. Ben de Eve de yok ya. Dur ben bunu geliştireceğim az.
Evet bu ortada güzel.
Bakayım. Bir kez daha geliştiririm, tamam. Kostüm dur, yanlışa girdim. Yani arkadaşlar, yani Supercell bize bu oyuna girdiğimizden beri 2 kere kostüm verdi. 2 kostümle ben ne yapacağım? Bana bir karakter ver. Hadi 21 karakter var bende. Ben 21 karakterle ne yapacağım abicim? 21 karakter değil. 21 karakter yok bende. Ya Supercell komik değilsin bu arada ya. Gerçekten. Ya hayır. Gel buraya. Buraya gel buraya. Buraya gel. Bunun ultisi ne?
Böyle bir tane kese gibi bir şey atıyor. İçinden 3 tane hayvan çıkıyor. Böyle zehirliyor adam.
Ben onu öldürmek için kullanacağım bir dakika. Bak şimdi izliyor musun? Nerede o? Neyse ben şu kutuyu alacağım önce. Hepsine vurmuş da alamamış. O da bana kaldır. Öyle sudan gitmesi çok hoş ya. İyi ama biraz da hile gibi bak.
Evet ya Mortis'i öldüremiyor mesela evi hiçbir şekilde.
Easy. Saldır. Bir tane daha, bir tane daha. Hayır hayır. Öldüm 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 öldüm. Beni abiciğim, beni bir bırak. Alamadım ya Zako.
Hayır. Olsun. Üçüncülük de iyi.
O zaman ilk star hediyemizi açıyoruz.
Evet.
Bilerek hızlı açıyorum çünkü bir şey çıkmayacak zaten.
Super Rare
Yani Bibi'nin neydi o? Bir şeydi.
emoji.
Evet, fena değil ama Gus'u deneyeceğim hadi. Gus zaten vardı da bu hesapta denemedim işte tabii. Oo çok harcadım dur ya. Gus'u 6 seviye gitmez bu arada.
Evet aga.
<laughs> Çok yanlışlıkla yaptım. 5'te bırak, 4'te bırakacaktık ya. Neyse. Güçlü vursun yetiyor benim. Tamam aynen. Bakın güçsüz. Aa ya bırak beni, bırak. Beni bırak. Ya harbi beni bırak ya. Vallahi bıktım.
Bize çok vuruyor ya tek atacak yani öyle manyak
Aha gel lan. Alırım ki seni. Daha aldım, kaçarın yok. Bir yanıma döndüğün an bittin sen. Aha GG K Z Y D G.
adam.
Şimdi ortaya gideceğiz. Her türlü star hediyesi aldık. Aynen aldık. Aa beleş. Ya.
Vay, kandırdı.
Abiciğim beni bir bırak. Allah vallahi beleş. <laughs> Ah bu da can.
Wow, easy.
Nerede? Şurada mı?
Şu üstte kalan savaşçıların olduğu yere doğru git bakayım ben orada ultili bir şey
Ben sen gördüğüm gibi. Aa gel gel gel. Bak hala bak 6 yüklüyüm. Üstüne kalkan bastım. Hiçbir şey yok ya. Çok güçsüz karakter yok. Ben Gus oynamayacağım. Gus kötü karakter.
görüyorum.
Hatta bu yeni kostümü deneyelim. Evet.
Aa evet la. Neye gelmişti?
Yeni Max'e Turbo Max. Çok bir farkı var ya zaten. Aa dur, aksesuar var.
Renkleri.
Hangisi? Sen seç.
İlk olan daha iyi.
Tamam. Merkür'e her türlü güveniyorum, o yüzden sıkıntı yok. Merkür dediyse vardır bir bildiği.
Hadi bakalım. Aa doğru, bunun 4 mermisi vardı değil mi? Ben şimdi
Bir de çok hızlı doluyor mermiler falan. Manyak bir karakter.
bakayım. Harbi. Alırım ki bunu. Bir mermi daha. Aha. Gittim ki. Gitti o. Başka şansı yok. Ben de bunu alırım. İyi vuruyor bu arada. Ya. Hayır.
Hayır.
Aha. Dön abim buraya. Dön. O buraya dönecek. Her türlü dönecek arkadaşlar. Bakın. Big Brain.
Big Brain Time.
Bunun aksesuarı ne işe yarıyor şu an? Ben okumadım.
Kanka ileri doğru atılıyor. İleri doğru atıldığında bir kalkan geliyor. Hasar almıyor o kalkan.
Evenin canı kaçtır?
Evenin canı 5400 falandı.
Ha ben belli bir süreliğine kalkan veriyorsam. Onu salacağım dayı. Öldüm ki. Öldüm. Olsun, ikincilik.
Hayır.
İkincilik iyidir.
Evet, fena değil.
Yani fena değil ama bizim işimizi görmüyor.
Evet aga. Birincilik de değil. Sıfırıncılık lazım.
Her türlü en önde olacağız. Birinciden bile daha öndeyiz. Peki sana bir soru. Bir yarışta ikinciyi geçen kaçıncı olur?
İkinci olur.
O helal. Bunu bizim sınıfta bir yarışta yedinciyi geçen kaçıncı olur demişti. Hocam 1 ve 2'nin arkasında olur dedi. 1 de olabilir, 2 de olabilir dedi.
Ne?
Yo ama çocuk haklı dedi. <laughs> 1 de olabilir, 2 de olabilir hocam dedi.
Ha doğru ama haklı da.
<laughs> Hoca sordu bir de. Biz başta güldük ama sonra harbiden doğru olduğu geldi. Diyeceğim ki ya onlar orada karambolde. Çek ne ultini. Atamazsın ki, bir mermi. Bir mermiye bakar. Bende de ulti var. Bu neye hava yapıyordur ben onu anlamadım.
Aga kopya kedisi bir de ya. Seni kopyalıyor tamam bek.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. O dur. Ya ben hiç fark etmedim Leon. Tam anlamadım. Hayır hayır. Beni sattı. Dur. Hangisine dalmak daha mantıklı?
Max'e de almak. Griff sıkıntı olabilir. Artık Griff'in yerine doğru git bence. Max'in oradan kaç ha. Tamam. Oralarda dur. Zaten Griff senin arkadaşın.
Satmayacağı ne malum.
Satmaz oğlum bu kupada niye satsın?
Ben satarım.
Öyleyse ona kazığın en büyüğünü atalım.
Ya abi bu dost oyunu değil yani. Belli bir süre taşıyacaksın onu. Ondan sonra satacağım. Bu kadar basit. Ha baktın çok yüklü canlı.
Evet aga.
Aha. Ne ara geldi bu, ben farkında değilim. Ve seni tebrik ediyorum Supercell.
Ay, çok iyi.
Çok komiksin ya. Yani Cem Yılmaz bu kadar komik değil. Sana o kadar diyebilirim. Hani bak kaç tane? 4 tane bak. 4 tane. 4 tane mega kumbara videosu çektik. 18 çarpı 4. 72'ye denk geliyor. Bakın 72. Bir de onlarda 3 tane daha ekstra açıyoruz. 12. Oldu mu sana 84. Bak 84 tane star hediyesi açtım. Bana bunlardan hiçbirinde karakter vermedin. Seni tebrik ediyorum. Bir alkış Supercell'e. Helal olsun ya. Mükemmelsin Supercell. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Daha çok böyle videolar istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve ekstra kanallarım var. Kuzeyus Magazin, Kuzeyus Tarih, Kuzey'in gibi kanallarıma da abone olabilirsiniz. Onlara abone olursanız da sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.